Bugün Eliz'le birlikte Eliz'in oyuncak sepetindeki oyuncaklarla oynayacağız. Aa, Eliz, dinozorla oynayalım mı? Bana da var mı dinozor? Ay, bu dinozorlar çok güzel. Ay Eliz abla, bu dinozorlar gerçek olur mu acaba?
Bir de bu var. Bu da gerçek olarak.
Eliz abla, bu dinozor gerçek mi olacak? Ay nasıl gerçek olacak? Ay ben çok korkuyorum. Ay Eliz abla ya, gerçekten gerçek dinozor geldi. Oyuncak dinozorlarımız nasıl gerçek oldu böyle bizim? Eliz abla, neden getirdin böyle gerçek dinozor? Ay biz şimdi ne yapacağız? Ay ben çok korkuyorum Eliz abla, ne yapalım şimdi biz? Kaç Eliz abla. Ay kaç Eliz abla, geliyor, kaç kaç. Ay imdat, dinozor geliyor. Eyvah, ne yapacağız Eliz, neden dinozoru çağırdın ya? Bak şimdi oyuncaklarla oynayamayacağız. Ay imdat. Eliz, ne yapacağız? En iyisi kaçalım hemen. Hadi kaçalım hemen seninle. Eliz, bence dinozor senin elindeki yavru dinozoru istiyor. O yüzden bizi rahat bırakmıyor. Hemen ne yapalım biliyor musun? Elindeki dinozoru oyuncak kutusunun içine koyalım ve kaçalım, tamam mı? Şimdi kaç kaç, şimdi kaç Eliz, bak bir daha sakın dinozorları çağırma. Bak şimdi dinozor gidiyor, tamam mı? Bir daha sakın çağırma, çok korktuk dinozordan, eyvah.